Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere üzücü bir haberim var. Bugün kuzenim Miray
Merhaba.
ve kuzenim Muaz'la birlikte Murder Mystery iki videosu çektik.
Merhaba.
Burada gördüğünüz gibi en son oynadığım oyun. İşte sonra çok üzücü bir şey oldu. Biz videoya ya bir ya da bir buçuk saat harcadık. Bu da en az yani iki, iki buçuk saate kadar çıkmış olabilir bu. Ama bayağı uzun zaman harcadık. İşte sonra videoyu bitirdik. Ve sonra videoyu yayınlamak için izlediğimizde ne görelim? Videonun başının yarısından fazlası ve videonun sonunun çeyreği gitmiş. Sizden çok özür diliyorum. Maalesef o videoyu yayınlayamayacağım. Yakın zamanda yine Murder Mystery iki videosu gelebilir. Ama yani bilmiyorum artık çok uzun video paylaşır mıyım? Genellikle shorts paylaşacağım. Çünkü yani bu olaydan sonra bir daha aynısını yaşamak istemiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bugün Miray'ın videosunda olacağız. Hangi video olduğunu söylemek istemiyorum. Sürpriz olsun. Seviliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Seviliyorsunuz.
Yani bu videonun neyini beğeneceksiniz onu da bilmiyorum. Like atmayı unutmayın.